Kolay olmuyor baba. Unutmaya çalışıyorum. Ama olacak, sen merak etme. Göz görmeyince gönül katlanırmış.
Ben o anda Yusuf'un yüzünü merak ediyorum.
Hiç merak etme, birkaç saat sonra göreceksin zaten.
Size kalsa tamam mı, böyle ipini koyvermiş uçurtma gibi uçup gideceksiniz. Aklınız alıyor mu ya sizin bunu? Gol gola gittiniz, o konağın kapısını çaldınız. Ha? Hamiyet de o hoş geldiniz deyip sizi baş tacı yaptı, öyle mi? Daha a demeden o kapıyı suratınıza kapatır be.
Ya abla, sen çok daha iyi biliyorsun. O konakta benim de haklarım var.
Tamam paşam ama ne malum diyecekler. Yani her Yılmaz Bey'in oğluyum diyeni içeri alırlarsa... Ee, şahit isteyecekler, ispat, tespit. Öyle değil mi?
Teyzem doğru söylüyor Yılmaz. Doğru. Biz şimdi elimizde ispat yokken buradan çıktık, konağın kapısına gittik. Ne değişecek? Onlar için sen onların eski şoförüsün, ben de Yusuf'un eski nişanlısıyım. Öyle.
Oldu bir ispat, öyle mi? Ya biz ispatlayacağız diye böyle bekleyeceğiz burada. Ya o zaman niye bu kadar çabuk evlendik?
Durun bir durun, dur, dur bir dur. Benim aklımda bir şey var. Ara bakan bir babana.
Telefonda hemen görüşelim deyince merak ettim. Önemli bir şeyim vardı oğlum.
Bana oğlum deme, bu bir. İkincisi, sabah bir hışımla çıktım gittim ya. Epey düşünecek vaktim oldu. Seneler evvel anama verdiğin o kuş yuvası yok mu? Bana yuva diye reva gördüğün hayvanı. Derdi hiç bitmezdi biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Biz akan çatıyla, farelerle, korlanmayan sobayla, tozla toprakla uğraşırken siz anamın kapısının önünde can verdiği konakta sefa sürüyordunuz. Ama artık yeter. Benim cefam biterken sizin de sefanız son bulacak.
Sen lafı nereye getirmeye çalışıyorsun?
Vallahi gayet açık net. Siz o evin keyfini yeterince sürdünüz. Artık sıra bende. Konağı benim üzerime yapacaksın.
Babam odasında mı?
Evet Yusuf Bey.
O konak sadece bana ait değil ki. Yarı yarıya hisselerimiz var hamiyetle.
Yani?
Yani istesem de konağın bütününü sana veremem.
Vallahi benim için fark etmez. Sen hisselerini bana devredersin. Biz de Hamiyet Hanım'la paylaşırız. Ne de olsa bir yerde üvey annem.
Ben, ben senden bunu hiç beklemezdim.
Niye şaşırıyorsun ki? Senin gibi babaya benim gibi evlat az bile.
Senin ne işin var burada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.